Evet, bugün başka bir kovanı kontrol ediyoruz. Yani önceki videolarımı çektiğim yerdeki kovan değil. Bu bir abimizin kovanı. Onu kontrol etmemi istedi kendisi. Bir bakacağız ve kek vereceğiz. Yanımızda el demiri olmadığı için tornavidayla kovanı açacağız. Evet. Şöyle bir tane bal çıktı. İkindi sonrası bir vakit olduğu için arı biraz saldırıyor. Aslında kontrol vakti değil. Ama hava on dört derece olduğu için herhangi bir sıkıntı olacağını da düşünmüyorum. O yüzden evet, bu arımız yumurtlamaya başlamış. Ana arısı yumurtlamış. Dediğim gibi yumurtayı gördüğüm için ana arıyı aramaya gerek yok. Bu arada arımız farklı bir cins olduğu için daha saldırgan. Ana arımız da burada.
Ana arı burada. Kırmızı bir boya kalmış kafasında. Geçen sene değil, önceki senenin ana arısı. O bayağı silinmiş. Ana arıyı gördük. Yavrusu da var. Evet, kekimizi getirdik. Yine Muğla Peteğin bir keki. Ee, bunu üstüne birazcık açıp tek parça halinde koyacağız. Nasıl açıyorum? Şu şekilde keki açtım. Ve bunu ön kısımda yavru olduğu için şöyle ön kısma yerleştiriyorum. Evet, kovanımızın son hali bu şekilde oldu. Dört çerçeve ve kek koyduk üstüne. Bu kek yavru e, hızını arttıracak, daha fazla yavru yapacak. Dört çerçeveye düşürmemizin amacı da e, yavrusunu ısıtabilmesiydi. Strafor koyabiliriz eğer dört çerçevenin yanına straforumuz varsa. Benim yanımda olmadığı için strafor koymuyorum. Kovanımızın son hali bu. Bir kovanımıza daha bahar bakımı yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.